Merhaba, iyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Covid-19 kapsamında denetimler yapıyoruz bugün Türkiye genelinde. Denetimlerimiz var. Sizlerin de geldik. Bu kapsamda ne gibi önlemler alıyorsunuz?
İlk önce gelen misafirlerimize el dezenfektanlarımızı sıkıyoruz.
Evet.
Sonra dükkanımızdaki ürünlerimiz tek kullanımlık önlükler, tek kullanımlık tekrardan saç havlularımız, yıkama havlularımız.
Evet.
Kurallar var. Uyulup uyulmadığıyla alakalı bir teftiş yapacağız. Gerekli uyarılarda bulunacağız. Maskesiz kimseyi almıyorsunuz. Temel olarak onunla başlayalım. En geç saat 12 olması gerekiyor. Onu söyleyeyim.
Şey olarak
Kapının girişine el dezenfektanını koyuyorsunuz. En az 1 metre mesafe kuralına uyuyorsunuz.
Kapı ayağı basmalı.
Mesafe şartlarına uyuyoruz zaten. İçeriye gelirken maskeyle geliyor vatandaşımız. Dezenfektanımız var. Kasalarda aynı şekilde mesafeleri koruyarak şey yapıyoruz. Lavabolarımızın günlük temizliğini yapıyoruz. Yerlerimizin temizliğini yapıyoruz. Tek kullanımlık veriyoruz baharatları.
Değiştirdik zaten.
Değiştirdik aynen. Tek kullanımlık veriyoruz onları. Servislere keza o şekilde tek kullanımlık açıyoruz. Zaten şey yok galiba değil mi? Self servisimiz yok. Kendi götürüyorsunuz. Girişlerde dezenfektanlarımız mevcut zaten. Şimdi masa sandalyeleri biliyorsunuz iki kişiden fazlası oturmayacak aynı masada. Anca aynı aileden geldiği zaman o şekilde oturuyor. Uyarılarınızı yapıyorsunuz değil mi?
Yolcuları maskesiz almıyoruz bu şekilde. Hepsi maskeli olacak. Seyir halinde kimse maskesini indirmesin. Bu anlamda herhalde siz akraba mısınız?